Merhaba minik ejder. Bugün nasılsın?
İyiyim usta.
Sana bir şeyler öğretmeye karar verdim.
Oley usta.
Sana istediğin her şeyi öğretebilirim. Peki ilk olarak, ilk aşama sana ejderha yumruğunu öğreteceğim. Ellerini yumruk yapıp aynı bu şekilde. Üç kez ejderha poposu dediğinde artık sen bir profesyonel olmuş olacaksın.
Ejderha poposu, ejderha poposu, ejderha poposu.
Sakin ol. Şimdi ikinci aşamaya geçmeye hak kazandın. Çünkü yumrukların çok iyi. Şimdi sana ejderha kayboluşunu öğreteceğim.
Ustam nereye kayboldu?
Neyse kal. Sana daha öğreteceğim çok şey var. Artık en son seviyeye geldim. Sen artık seçilmiş kişi olmaya hak kazandın. Gülme lan. Artık ejderha poposunu öğreneceksin. Şimdi ejderha poposunu öğrenmek için bir 3 saniye bekledikten sonra 3 kez ejderha poposu, ejderha poposu, ejderha poposu diyeceksin. Ve dünyayı patlatma gücüne sahip olacaksın.
Ejderha poposu, ejderha poposu, ejderha poposu. Hazırım usta.
Biliyorum. Sen en iyi öğrenci. Artık buralardan gitme vakti geldi.
İntikamımı alacağım usta. Sağ ol.
Bakıyoruz kimler gelmiş. Eski çaylak. Sol kol.
Seni yine döveyim mi?
Artık olmayacak.
Sağ kol.
Ejderha kayboldu.
İki. Beni yenebilir misin çaylak?
Senden öğrendiklerim değil, yeni ustamdan öğrendiklerim.
Aferin.
Ejderha poposu. Bana bunu yapmayacaktın usta.
Aferin çaylak. Öğrenmişsin. Mantın hazır.
Her şey mantı için.